Saymanın temel prensibini anlattıktan sonra permütasyon konusuna geldik şimdi. Permütasyonda dizilim önemlidir. Kombinasyonda alt küme seçimi önemlidir. Bu farkı baştan söylemiş olalım. Permütasyon üç farklı şekilde karşımıza çıkacak. Bir tanesi düz bir sıraya n tane nesnenin dizilişi. İkincisi tekrarlı permütasyon. Üçüncüsü dairesel döner permütasyon. Biz şimdi birincisinden permütasyon tanımıyla başlayalım. R ve N pozitif tam sayılar olmak üzere sonlu n elemanlı A kümesinin birbirinden farklı R tane, yani n'den düşük sayıda olacak R elemanının her bir sıralanışına, dizilişine A'nın R'li permütasyonları denir. Permütasyon P ile gösterilir. P N R şeklinde. N elemandan R eleman seçip dizeceğiz demek oluyor. Bunun formülize edilişi budur. Yani birinci sıraya n nesne, ikinci sıraya n eksi bir nesne, n eksi iki nesne ve R'inci nesneyi, yani R tane çarpanı yazacağım. Şu yazılışın kısacası n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel olacak. Bazı sorularda soruyu çözümünü hızlandırması açısından n elemanlı bir kümenin bir elemanlı permütasyonları n'dir. Mesela yedi elemanlı bir kümenin yedinin birli permütasyonu yedidir. yedinin yedili permütasyonu yedi faktöriyeldir gibi çabukluk sağlaması açısından bu şekilde kullanacağız. Şimdi bu örnekle izah etmeye çalışalım. N'in ikilisi demek n faktöriyel bölü n'den iki çıkar n eksi iki faktöriyel. Artı n'in birlisi demek n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel. Az önceki kuralda söylediğimiz gibi bu n'dir zaten. altı çarpı dördün üçlüsü dört faktöriyel bölü dörtten üç çıkar bir faktöriyel. Aslında ben bunu sadeleştirdiğim zaman n çarpı n eksi birdir bu. Şurası da n'dir. Burası da altı çarpı dört faktöriyeldir. Şöyle de düşünebiliriz. N'den başlayarak ardışık birer birer azal iki sayı çarp. N ve n eksi bir. N'den başlayarak bir sayı azal çarp, yani n. Yani ben bunu n kare eksi n artı n altı çarpı yirmi dörttür. dört faktöriyeli dört, üç, iki, bir çarpımı şeklinde yazarım. Şunlar gider. N faktöriyel bu altı çarpı dört çarpı altı. Yani ikinin karesi altının karesi on ikinin karesi. Yani n on ikidir burada. N eşittir on ikidir. Bir başka örnekle permütasyon konusunu, yani dizilişle ilgili soruları çözmeye çalışalım. Birincisi, üçlü permütasyonların sayısı. Kaç eleman var? yedi. yedi elemandan üç eleman yedi, altı, beştir aslında. Yani iki yüz ondur bu. Yani iki yüz ondur bu. Ben şimdi yedinin üçlüsünü başka bir yoldan çözdüm. yediden başlayarak birer birer azalarak tam üç tane sayıyı yan yana çarp demektir bu. Bunun Türkçesi budur. Hızlandırır sorularımızı. Yok ben öbür yoldan kullanacağım, yapacağım diyorsa arkadaş, yedinin üçlüsü yedi faktöriyel bölü yediden üç çıkar dört faktöriyel. Bu da yedi, altı, beştir. Yani fark eden bir şey yok. Tercih öğrenciye bırakılmış olsun. İkincisi, dördün bulunduğu üçlü permütasyonlar. Ben bunu bir iki yoldan çözebilirim. dördün bulunmadığı e, durumları bütün durumdan çıkarırım. Bütün durum yedinin üçlüsü eksi dördü kenara koysaydım altı sayı vardı. Bu altı sayıdan üçlü permütasyonları çıkaracağım. dördün bulundukları kalacak. Bir daha söylüyorum. Bütün durumdan dört olmayanları çıkardım. dört olanlar kalır. yedinin üçlüsü yedi, altı, beşti. altının üçlüsü altı, beş, dörttü. Yani şu otuz, yedi kere otuz. yedi kere otuzdan dört kere otuz çıkacak. üç kere otuz kalacak. üç kere otuz da doksan. Cevabımız doksan olacak. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. dördün bulunmadığı fakat beşin bulunduğu üçlü permütasyonların sayısı. Ben şimdi bunu şöyle çözeyim. Üçlü permütasyonlar olacak. dört kesinlikle bulunmayacak. dördü attım. beş bulunacak. beşi bu kullanacağım. beşi ya buraya ya buraya ya buraya kullanacağım. Bir yere kullanacağım. beşi ya burada ya burada ya burada. üç durumda kullanırım. Çarpı. beşi de kullandım. Şimdi yanına bir, iki, üç, dört, beş tane nesne var. Bu beş nesneden birini buraya beş farklı şekilde. Kalan dört nesneden birini buraya dört farklı şekilde yazabilirim. Yani üç çarpı beş çarpı dört. Cevap altmış olacak. üç kere yirmi altmış olacak. Geldik sonuncuya, beşinci, dördüncüye daha doğrusu. iki veya altıdan en az birinin bulunduğu üçlü permütasyonların sayısını hesaplayalım. iki veya altıdan. Bu ne demek? Şöyle düşüneceğim. iki bulunur. altı bulunur. iki, altı bulunur. Veya hiç bulunmaz. Şu bütün durumdan ikisinin de bulunmadıklarını atarsam şu bulunduğu kısmı sormuş olur bana ve ben orayı bulmuş olurum. Bütün üçlü permütasyonlardan iki ve altıdan hiçbirinin bulunmadığı şurasını çıkarırsam şu balon, şu balon kalır. İstediğimde budur. O zaman bütün durum yedinin üçlüsüdür. Eksi iki ve altıdan hiçbiri bulunmayacak. iki ve altıdan hiçbiri bulunmayacak demek. ikiyi attım. altıyı attım. Kaç tane nesne kaldı geriye? beş nesne kaldı. Bu beş nesneden yapılabilecek üçlü permütasyonlar. yedinin üçlüsü şudur. beşin üçlüsü şu dörttür. Budur. Yani şurası iki yüz on, iki yüz on eksi altmış, yüz elli olacak. Burada dört tane minik soru çözmüş olduk aslında. Soruyu izah etmek için bir başka test sorusuyla devam ediyoruz. Dörtlü permütasyonları yazacağım. E veya F eleman olarak bulunacak. Ben yine şöyle yapıyorum. E veya F bulunacak demek. Sırf E bulunur. Sadece F bulunur. Efendim E, F bulunur. E, F bulunmaz. Bütün durumdan bulunmadıklarını atacağım. Bütün durum altının dörtlüsüdür. Eksi E, F'yi attım. Kaldı dört eleman. dördün dörtlüsü. Bütün durumdan bunu attım. altının dörtlüsü altı, beş, dört, üç. dördün dörtlüsü dört, üç, iki, bir. Olayımız budur. Yani bu otuz kere on iki, üç yüz altmış eksi, eksi altı kere dört, yirmi dört, yirmi dört. Burası da üç yüz otuz altı. üç yüz otuz altı tane olur. Cevap A seçeneği olur.
Şimdi şöyle bu uyarı yapıyoruz. N tane elemanın sıralanmasında M tane elemanın yan yana olması isteniyorsa, özel bir şart varsa beş kitap diziyorum, üç tanesi yan yana olsun diyorum gibi. Bu M tane eleman bir elemanmış gibi düşünülecek. Sıralamaların sayısı da bu şekilde bulunacak. Burada bunu izah ediyoruz. Daha sonra bu M elemanın kendi arasındaki sıralama olan M faktöriyel de ikinci bir iş olarak çözüme dahil edilecek. Şimdi bunu örnekle izah edelim. Bu da havada kalmasın. Birincisi, dört farklı matematik ve üç farklı fizik kitabı yan yana sıralanacak. yedi nesne var. yedi nesneyi yan yana sıralamak yedinin yedilisidir. Yani direkt yedi faktöriyeldir. Birincisi bu. İkincisi, matematik kitapları yan yana olmak şartıyla dört tane matematiği paketledim. Bunlar bir kitapmış gibi diye düşündüm. Bir kitap. Sonra bir tane fizik, bir tane daha fizik, bir tane daha fiziğim var. Yani bu bir kitap, ikinci kitabım, üçüncü kitabım, dördüncü kitabım. Dört kitabı dizdim. Dört kitabı bir sıraya rastgele dizdim. Dört faktöriyel çarpı bu. Bu dört tane matematik kendi içinde de dizilir. O da dört faktöriyel. Yani yirmi dört kere yirmi dörttür. Bu çarpımı öğrenciye bırakıyoruz hesabını. Cevap yirmi dört çarpı yirmi dört, yirmi dördün karesidir. Geldik üçüncüsü. Aynı branşın kitapları yan yana olmak şartıyla. Bu şu demek. Ben şimdi şurayı sileyim. Matematikler yan yanaydı. Fizikler de kendi içinde yan yana olacaklar. Yani şurası bir kitapken burası da bir kitap. Sanki iki tane kitap var elimde. İki tane kitabı diziyorum. iki faktöriyel çarpı matematikler kendi içinde, fizikler kendi içinde dizilecekler. Matematikler kendi içinde dizildi. Fizikler kendi içinde dizildi. Yani iki çarpı yirmi dört çarpı altı. Yani on iki çarpı yirmi dört. Hadi bunu çarpalım. iki yüz seksen sekiz olur. Bunun hesabı. Devam ediyoruz. Buralarda anlaşılmaz bir şey varsa videoyu bir daha tekrar etmek lazım. Öğrenci arkadaşlara tavsiyemiz. Geldik dördüncüye. İki matematik kitabı arasına bir fizik kitabı gelmek şartıyla özel bir şart var. Demek ki matematik, fizik, matematik, fizik, matematik, fizik ve matematik. Yani yedi tane nesne diziyorum ben. Başta ve sonda matematik. Aralarda da bir mat, bir fizik, bir mat, bir fizik olacak şekilde sıralama yap diyor. Fiziklerin dizileceği yerler belli. Şurada üç tane yer var, onlara ayrılmış. O ayrılmış olan yerlerine üç faktöriyel dizilir. Sonra matematiklerin dizileceği yerler şuralar. O dört tane nesneyi de dizdim. Yani altı kere yirmi dört. Yani bu da ne olacak? yüz kırk dört olacak. İstediği şartı uygun olarak hareket etmeye çalışıyorum. Geldim beşe. Her iki kenarda birer matematik kitabı bulunması ve fizik kitaplarının da yan yana olması şartıyla. Yani ben şu yedi nesneyi diziyorum ya. Bu yedi nesnenin başında da bir mat, sonunda da bir mat olacak. Tamam, ilk önce bu işi yapayım. Kaç matematik kitabı var elimde? dört tane var. Buraya dört seçeneğim var. O zaman buraya üç kalır. Yani dört çarpı üç. dört çarpı üç çarpı. Şimdi ben aradaki beş tane nesnem var. Bu beş nesnenin üçü fizik, İkisi de matematik. İkisi de matematik. Fizikler bir arada olacak dedi. Onları bir kitap alıyorum. Bu fizikleri bir kitap olarak alıyorum. Fizikleri. Bu bir kitap. Bir burada, bir burada, üç kitap. Bu üç kitabı dizdim. Çarpı fizikleri kendi içinde dizdim. İşte bizim olayımız budur. Şu faktöriyel. Yani on iki çarpı altı çarpı altı aradığım budur. Yani on iki kere otuz altı efendim. Yani üç kere yüz kırk dört. üç kere yüz kırk dört. Bunun hesabını da öğrenci arkadaşlara bırakalım. Geldik bir başka test sorusuna. Anne baba ve üç çocuktan oluşan bir aile yan yana fotoğraf çektirecek. beş kişiymiş bunlar. Anne babayı yan yana olacakmış. O zaman anne ile babayı bir kişi gibi düşüneceğim. Bu bir kişi. Çocuklardan birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Yani bir, iki, üç, dört insan diziyorum yan yana. dört insan dizildi. Çarpı dört faktöriyel. Anne baba kendi içinde dizilebilir. iki faktöriyel. yirmi dört kere iki cevap kırk sekiz olacak. Cevabımız burada var mı kırk sekiz? Var. Nerede var? Şurada var. Çarpmamış, öyle bırakmış. Cevap B seçeneği olacak. Şimdi önde, arkada veya arada olma sorularında önce istenilen kişiler, yani özel şart, istenilen şartlarda sıralanır. Daha sonra geri kalanların sıralamada gelebileceği yerler tespit edilir. Çarpma kuralı kullanılıyor zaten burada. Çarpma kuralı kullanılıyor. Yani özel şartlara dikkat edin demek istiyoruz. Örnek diyelim şimdi biz bu özel şartları. Akif ve Burhan'ın aralarında bulunduğu beş kişi yan yana sıralanacak. Burhan'ın Akif'in hemen sağında. Yani Burhan Akif'in hemen sağında. Yani bunlar kendi içinde çarpı iki olmayacak. Tek taraflı dizilirler, böyle tek taraflı bir durumda. Sonra da yanda da üç kişi var. Aslında bir, iki, üç, dört insan diziyorum. dört faktöriyel. Çarpı iki faktöriyel gelmeyecek. Hemen sağında dedi. Yani dört faktöriyelde açarsam yirmi dört olmalı bu sorumuzun cevabı. Bir başka örnek. Aralarında Ayhan ve Selami'nin de bulunduğu altı kişi yan yana sıralanacak. Ayhan ile Selami'nin arasında iki kişinin olduğu Ayhan, X'inci, Y'inci kişi kimse bu ve Selami, sonra da işte Taceddin ve Hikmet olsun. altı kişi dizdim. Fakat bunlar bu şekilde olacaklar. Ayhan ve Selami bir böyle dizilirler, bir de böyle dizilirler. Ayhan ve Selami'nin iki dizilişi var. Çarpı. Araya iki insan seçeceğim. Geride dört insan kaldı. Ayhan ve Selami'nin altı kişi içerisinden ayrımından sonra dört arkadaşları kalır. Buraya dört seçenek, buraya üç seçenek kalır. dört çarpı üç çarpı. Şimdi şu balonu bir kişi gibi düşündüm. Şu balonu. Sonra bu bir kişi, bu da bir, bir kişi. bir, iki, üç kişiyi dizdim. üç faktöriyel. İşte olayımız budur. Bir daha söylüyorum. İlk önce Ayhan ve Selami'yi başa sona koydum. Çarpı iki bir böyle değişirler, bir böyle değişirler. Araya iki tane insan seçeceğim. Kalan dört arkadaşları var. Buraya dört seçenek, buraya üç seçenek kalır. dört kişiden biri buraya gelebilir. Kalan üç kişiden biri buraya gelebilir. Şu balon bir kişidir. Şurada da bir kişi var. Burada da bir kişi var. bir, iki, üç kişi. üç kişiyi dizdim. üç faktöriyel. dört çarpı üç buradan geldi. A ve S'nin değişiminden iki geldi. Yani uzatmayayım artık. iki kere dört sekiz. sekiz kere üç kere altı. Yani altı kere yirmi dört.
Yani yüz kırk dört. Küçük sayıları çarpıyorum, büyük sayıları öğrenci arkadaşlara bırakıyorum. Affınıza mazuren. Tekrarlı permütasyona geçmeden önce ben şu örneği vermek istiyorum. A nesnesiyle B bir ve B iki nesnesi üç nesne yan yana üç faktöriyel altı durumda dizilir. Ben bu altı durumu yazayım. A, A, B iki, A, B iki, B bir, A, B iki, B bir, sonra B bir A, B iki, B iki A, B bir, efendim B bir, B iki A, yani birazcık sıkıntı yapmış olabilir ama bunu göstermekte fayda var. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum, dördüncü durum, dört, beş, altı. İşte altı durumu yazdım. Tekrarlı permütasyonun farkı şu şimdi. üç nesnenin üçü de birbirinden farklıysa üç faktöriyel altı şekilde dizilirler. Bu nesnelerden şu B bir ve B ikinin şu altlarını silsem, bunların ikisi de B olsa, B bir, B iki değil de özdeş nesneler olsalar, özdeş. Hani bunların boyu, posu, ağırlığı, her şeyiyle özdeş nesneler olursa buradaki altı diziliş bir anda üçe dizer. Çünkü B B A, B B A bu bir durum. B A B, B A B bu ikinci durum. A B B, A B B bu üçüncü durum. Yani üç faktöriyel üç nesneyi diziyorum. İkisi özdeş ise bu üçe düşer. Yani bir düzeltme katsayısı vardır. Biz bunu böyle kullansak mahsur yok. Tekrarlı permütasyonda tekrar eden nesneler fazla sayım getireceğinden o fazla sayımı atmak çarpmada bölmekle olur. Bir sayıyı ben yanlışlıkla beş ile çarpıyorsam düzeltme yapabilmem için beşe bölmem lazım gibi. üç faktöriyel fazla saydıysam üç faktöriyele bölerim gibi tekrarlı permütasyonun ana teması budur. Bu örnekte bunu izah etmeye çalıştık. Umarım anlaşılmıştır. Bunun da Türkçesi şu. N bir tanesi birinci türden, N iki tanesi ikinci türden, N üç tanesi üçüncü türden, R tanesi R'inci türden, N tane nesnenin yan yana sıralanışlarında N faktöriyel olarak diziyorduk biz düz bir sıraya dizilişte. Fakat aynı nesneler fazla sayıldığından atılıyor. Bütün hikayemiz bu aslında. Bir tane formülümüz var. Tekrarlı permütasyonların hesaplanmasında sıralanacak bütün elemanlar birbirlerinden farklı düşünülerek yapılacak. Tamam. Sıralamadaki sayıda bulunduktan sonra aynı tür elemanların kendi aralarındaki yer değiştirmeleri dolaylı olarak fazla çıkılınca azalmalar hesaba katılarak çözüm yapılacak.